Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ne yapıyorsun burada?
Ay ay ay.
Koş bakalım. Hı.
Burada koskocaman şey vardı. Nerede?
Ne var? Ablam nerede?
Burada.
Burada canım var. Ne yapıyorsun burada?
Anne şöyle yapıyorum. Ama bayağı sert.
Ama o kadar sert vurma. <laughs> Yavaş kızım ya. Onu... Kızım canınız yanar anneciğim. Yapmayın öyle.
Efsane mi?
Efsa gel hadi burayı tanıt bize.
Anne bak bu böyle oluyor. Bak.
Dur bekle bekle bir ablana bakayım.
Bırak. Eliyor.
Yavaş tamam öyle. O kadar canın yanar kızım.
Ay.
Canınız yanar.
Efendim size bu. Arkadaşlar size bugün burayı göstereceğiz.
Hadi tanıtalım burayı.
Tanıtacağız yani.
Her zaman geldiğimiz yere tanıtalım bakalım. Dur Efsa haline de bir tane kaysın.
Evet.
Bak Efsa yavaş oynuyor, gördün mü?
Ay, ne yapayım anne? Hadi gelin arkadaşlar. Önce buraya.
Hadi gel bakalım.
Aslı karınca. Aslı karınca var. Çok havuzu var.
Top havuzu var evet. Yavaş. Sen neredesin? Efsane kız nereden giriyorsun?
Anne.
Yüz bakalım, atla da yüz. Şuraya.
Gel.
Sıkıştın mı?
Ablamın yanına gidelim.
Gel.
Buraya girdi mi?
Ama ben sizi bulamıyorum. Buradan da orada bir ev mi var?
Buradayım. Gel. Efsa gel. Hani böyle var ya, oraya gidelim. Gelin arkadaşlar.
Burada da bir ev var. Hem de köprülü bir ev. Geliyorum.
Allah.
Ha orada kaydırak mı var aşağı doğru? Dur geldim. Ay yavaş anneciğim, çok hızlısınız. Gel bakalım.
Evet gel. Bakın ben buradan çıkıyorum bak.
Çıkabiliyor musun? Aynı anda kayın. El ele tutuşun.
Tamam gel aynı anda kayalım. Buradan kayalım.
Gitti mi hepsi haline?
Anne bak şimdi. Sen zıpla bakayım. Sen zıpla.
Çok güzelmiş.
Çok ses çıkar.
Evet çok güzel ama. Kardeşin nerede? O da geliyor. <laughs> Gel hadi.
Gelmeden ben de orada kayalım. Beni bekle. Gel bak kayalım. Hadi gel beraber kayalım.
Koş ablanla bekliyor ablan seni. Koş bakalım. Bak ben buradan seni çekebiliyorum.
Abla buradan kayalım.
Ben seni buradan çekebiliyorum.
Bak bir son, iki, bir, bir tane buradan, sonra.
Çık. Hadi el ele tutuşun.
Şimdi diğerini de.
La la la. La la.
Nereden kayıyorsunuz? Durun ben göremiyorum. Ha, burada da topların içine mi kayıyorsunuz?
Anne bu çok hızlı kayıyor.
Evet annem o düz kaydırak.
Ben de gidiyorum.
Burası aynı şey gibi, labirent gibi değil mi?
Evet anne bak gidiyorum.
<laughs> Efsane nereye kayboldu? Bak şurada dönen bir şey var. Şu dönene gidelim mi?
Ne?
Bak orada dönen bir şey var.
Anne ona gel gel onu göstereyim. Hızlı plan.
Yavaş, çok hızlısınız, yavaş.
Tamam tamam. Ama biraz korkmadan bineceksin, tamam mı?
<laughs> Ablanla el ele tutuş.
Anne bak şimdi. Bak hızlandıracağım sonra atlayacağım.
Yavaş düşersiniz, yavaş. Atla. Efsane atla, efsane. El ele tutuşun bakalım. <laughs>
Eli çok hızlı oluyor.
Yoruldum tamam.
Felaket.
Yoruldunuz tamam, çok yoruldunuz. Koşturma. Yoruldun anneciğim tamam.
Anne.
Efendim kızım. Aa, çok güzel bir resmini çekeyim, poz ver. Ay çok güzelsin ya.
Şey yemek alsaydık kendimize.
Alırız birazdan. Dur ben yapayım seni böyle.
Bebekler yapar. Ben oraya binsem kafam buraya gelir. Anne.
Bin bakayım.
Oynayalım mı?
Birazdan çıkınca oynarız. Sen bin bakayım.
Hayır. Hayır.
Hani gelmedi kafan oraya.
Aa, ama gidiyor.
Şuradan geç Efsane.
Vıy vıy vıy. Ben geliyorum.
Çarpıştınız mı? Merhaba. Ver bakayım elini. <laughs> Sen ver. Elini ver. Niye senin elini tutmadım? Ablanın elini tuttum.
Merhaba. Hadi gel anne.
Bak şunlara bin. Atlı karıncalara bin.
Atlı karınca. Merhaba.
Hadi gel.
Efsa buna bin, seni iteyim annem arkadan.
Arkadaşlar ben böyle yapıyorum ama yani tutarak yapıyorum. Siz tutmadan yaparsanız.
Siz yapmayın mı diyorsun?
Evet.
Sen çok mu ablasın?
Yani ne yapayım ya?
<laughs>
Tehlikeli.
Sen de yapma bir tane. Tut elimi.
Anne bunlar ne?
Orası lavabo.
Aa, erkek kız.
Şu eve çıksanıza.
Ne?
Evet, köprülü ev.
Selam.
Hello.
Hello. Bu da evimin camı. Anne buradan çıkılıyor.
Bakayım. Hadi bana bir oradan. Hayır anneciğim, ne yapıyorsun? Poz verin, çekeyim sizi. <laughs> Çok güzel.
Bak ben şuna bir Arkadaşlar biz ranza yap.
Bak şurada çok güzel oyunlar var. Gel oraya gidelim.
Arkadaşlar biz ranza yap.
Odamızı ranza yaptık. Evet, gösteririz onu da.
Sonra mora boyayacağız.
Videosunu çekeriz. Gel.
Değil mi anne?
Hı hı. Bak gel Efsalina. Burada oyuncaklar var ne güzel.
Ben burada tamamlayacağım.
Biraz biraz küçüklere göre sanırım burası.
Anne, önceden ben ana sınıfına gidiyordum ya. Ana sınıfında bu vardı.
Bunlar mı vardı? Evet.
Çok oynamayı o kadar çok seviyordum ki. Öğretmen toplayınca öğretmenim bir dakika bir dakika daha diyor.
Bir daha mı diyordun? Evet, çok eğlenceli.
Evet ya.
Sen ne yapıyorsun?
Bazı arkadaşlarım anne. Bazı arkadaşlarım bundan bebekler bunu polis yapıyordu. Böyle şey yapıyordu. En çok...
Bak yerde de bir sürü var.
Evet. Anne sığmıyor.
O birinin o zaman anneciğim.
Arkadaşlar burada da en sevdiğim bir şey var. Gelin.
Nerede?
Havuza.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar biz şimdi bacağımızı kaplayacağız. Hadi abla. Aa, anne. Hadi bacağımızı kaplayacağız. Evet.
Ama biraz buraya doğru gelin. Ben içeri giremiyorum. Şurada oynayın.
Tamam. Bekle anne, şurada oynayalım.
Şurada. Evet.
Aa, anne Barbie'ye gömmüş kafasını. Kafasını. Anne bu kamyon. Büyük büyük. Anne bak şimdi gömülmüş gibi. Gömdü. Anne bu ne?
O da tren şeyi.
Ne? Aa!
Yoruldun. Yoruldun mu?
Ayağa kalkmış anne. Aa gemi. Aa burada bir şey var. Anne sürekli bunların altından bir şey bulunuyor biliyor musun?
Oyuncak mı çıkıyor?
Evet.
Gömüyor demek ki çocuklar.
Kendi oyuncaklarını. Evet. Sonra unutuyorlar. Ne alaka?
Olabilir, evet.
O zaman nasıl?
Olabilir anneciğim, evet.
Evet öyle de olabilir. Aa burada bir şey var. Buymuş. Anne. Saklıyorum bunu. Bu ne?
Şeyle koysana Efsane. Kovayla koysana.
Evet o kova çok büyük. Olmayan.
Sen de başka kovayla doldur anne. Küçük kovalar var orada bak.
Anne.
Araba, pazar arabasına. Yok, neydi o arabanın adı?
Bilmiyorum ya, bizim köyde de vardı ya.
Evet.
Bir şey sürerken efsa pat pat bir düşmüştü. Ondan sonra bedelini ödemişti. Bütün arkadaşlar anne bebek geldi.
Evet anneciğim. Evet, bir tane küçük bir bebek var burada.
Ne kadar? Aa Barbie anne. Şu var. Ben bu
Efsane ablanın yanına gel anneciğim biraz.
Anne. Anne.
Efendim anne.
Ablam Sınır'ın ayakkabısını tavana yıkmış ya.
Evet anneciğim. Ben sizi hiç duyamıyorum. Çok uzakta kaldınız.
Hala dolduruyorum bir saat.
Tamam.
O abinin. Sen bununla oynayacaksın.
Ne zaman çıkmayı düşünüyorsunuz?
Hayır. Akşam.
Akşama kadar burada mısınız?
Evet.
Sen de mi buradasın akşama kadar?
Ben burada 3 yıl gün durarım. Ben burada uyurum.
Durabilir misin? Ben gideyim o zaman.
Hayır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gitme.
Görüşürüz.
Gitme.
Anneciğim yoruldum.
Anne bak topuklu ayakkabı pembe.
Sizinle beraber ben de oynuyorum. Evet, bir tane ayakkabı gibi sandalye var. Görüşürüz de bakalım.
Top. Ne?
Görüşürüz de.
Görüşürüz. Görüşürüz.